Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir web kamerasından <laughs> bahsetmeye çalışacağım. Pusat Webcam Monster'ın bahsetmemin en büyük sebeplerinden teki fiyatı 349 TL idi. Ben aldığımda, yani hala da öyle olması lazım. Biliyorsunuz artık elektronik cihazların fiyatları uçtu da uçtu. İyi bir kamera nereden baksanız 1000 liradan aşağı falan değil herhalde. Bunun bu fiyatta çok güzel performans verdiğini söylediler yayın için, kayıt için. Tabi diğer bir sürü ihtiyacınız için de kullanabilirsiniz. İlk baş fiziki olarak göstereyim dedim. Sonrasında tabi bilgisayarda da bir test edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bakınca görüntü odağı 5 santimden sonsuzluğa kadar bir açıklama yapmışlar. Gizlilik koruması, otomatik odaklama. Sistem hangilerine uyumlu derseniz Windows XP, Vista, Win 7, Win 8, Win 10. Ayrıyeten Linux 2.6.24 ve üstü, Mac OS 10.6 ve üstü. Ayrıyeten Android 5.1, Android sistemleri de uygun olması bana şaşırtıcı geldi diyebilirim arkadaşlar. Yani iyi olmuş. Hemen hemen yani her cihazda kullanılabilen bir webcam olmuş arkadaşlar. Hemen bakalım neler var neler yok. Şuradan açılıyor galiba. Tek şikayetim biraz geç gelmesi. Hani geç dedim, yine 4-5 günü buldu galiba gelmesi. Ama tabii bu sıkışıklıklar var, şeyler var, olabilir. Ama kargoda hiç takılmadı. Onu söyleyeyim yani. Kargoya vermeleri birazcık uzun sürdü. 2 gün falan. Kargoya verir vermez zaten yarını elimdeydi hepsi. Benim hayatım boyunca beceremediğim bir şey varsa şu kutuları yırtmadan açamam yani. Hep yırtmam lazım. Neyse, çıkardık hemen. Evet, bayağı da bir sarmışlar. Evet arkadaşlar. Kamera aynen açılara ayarlanması gayet ve şu alt tarafının birçok yönde hareket etmesi güzel. Tabii bir de buraya şey de koymuşlar. Bir tripod gibi bir şeye bağlayabilirsiniz üstüne. Kablo uzunluğu, böyle şeylerde ben çok dikkat ediyorum. Her donanımda kulaklık olsun, mouse olsun, fare olsun. Cidden hani kablo belki insanlara sıkıntı gibi gelebilir ama kısa kablolar da çok bazen zorluklara neden olabiliyor. Aynen. Kablo da gayet yeterli uzunlukta gibi duruyor. Aynı, kamera koruması da var burada arkadaşlar. Mikrofonu da üstünde. Gayet şık ve güzel bir şey olmuş. Monster zaten bu işleri biliyor. Zaten Pusat Webcam versiyon 1 demiş. Birden başladılar. Demek ki daha devam edecekler. Bu dediğim gibi sadece tek olarak şu anda bu web kamerası var arkadaşlar.
Aynen, içerik bu kadar. Bir de tabii kitapçık vardır. Bunlar genelde tak çalıştır mantığına uyumlu cihazlar oluyor arkadaşlar. Taktığınız anda bilgisayarın bunu görmesi gerekiyor. İki mikrofon varmış. Evet, iki taraftan alan sesi geçtik. Ve şöyle bir şey de söylemiş. Bu zaten çoğu şeyde de geçerli diyebilirim arkadaşlar. Bazen USB flash belleğinizi bile kasanın ön yüzündeki bir girişe taktığınızda daha sıkıntılı algılayabilir. Ama kasanın anakartını direkt USB çıkışlarına bağladığınızda daha hızlı sonuçlar alabilirsiniz. Bunu da burada ipucu olarak söylemiş. Bir masaüstü kullanırken web kamerasını bilgisayarın arkasındaki USB arayüzüne bağlamak daha iyidir. Çünkü bu kullanım çok daha sorunsuz olacaktır diyor. Doğru. Çünkü orada direkt üstüne entegre yapışık olduğundan USB girişleri anakartın algılaması çok daha iyi oluyor arkadaşlar. Onun haricinde de başka bir şey yok. Şimdi de bilgisayarda bakalım nasıl bir gösterim verecek. İyi mi kötü mü? Bir de onu test edelim. Hemen bilgisayara geçmek üzere ayrılıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayarda bağladık şu anda. Görüntüsü cidden cidden çok iyi. Yani bu fiyata göre tam bir fiyat performans kamerası diyebilirim. Yani bu taktıktan sonra daha iyi anladım. Şaşırtmadı. Yani şaşırtmadı derken videonun başında söylemiştim. Monster bir ürün yapıcı cidden, yani söylediği ürün oluyor arkadaşlar. Öyle boş laf yapan bir firma değil Monster. Şöyle büyütülecek olursak da 1080p'de şu anda çok gayet iyi görüntü ve hiçbir filtre uygulamadım. Yani taktığı gibi neyse öyle yaptım. Sadece ve sadece mikrofonda ses de birazcık fark ederseniz şu anda kendi üstündeki mikrofon var arkadaşlar. Mikrofona iki tane filtre uyguladım. Yani mikrofon ayarları zaten her üründe birazcık uğraştırabiliyor sizleri duruma göre. OBS'nin yani kayıt aldığınız cihazın da ayarlarından kaynaklanan bazı şeyler olabiliyor. Birazcık pürüzlü ses çıkabilir ama bu tabii OBS'den yani burada bir ayarları tam tamamlamak gerekiyor arkadaşlar. Bence çok iyi. Yani o fiyata göre çok iyi bir ürün çıkarmışlar arkadaşlar. Cidden çoğunu alaşağı eder yani 1-1,5 bin liralık bir kameradan bilmiyorum çok bir farkı yoktur yani diye tahmin ediyorum. Tabii illaki bazı ufak tefek onlar biraz daha iyi olabilir ama bu 349 TL'lik bir fiyatla mükemmel bir ürün çıkarmışlar.
Gerçekten de tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Her zaman söylüyorum, bir isteğiniz arzunuz olursa bana Instagram'dan ya da e-mail'den ulaşabilirsiniz. Yapabileceğim bir şey varsa mutlaka er ya da geç dönerim arkadaşlar. Geç dönersem de kusura bakmayın. Yani bildiğim bir şey varsa mutlaka dönmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere ve her zaman için söylüyorum, kanalımda her türden videoyu bulundurmaya devam edeceğim.